Neyse abi ben şeyi denemek istiyorum ya. Eğer hani o arbaletle halat bağlasam ben ona.
Hı hı.
Birinci kata atsak onu. Oradan tırmansak.
Abi camı kırarsan ses çıkar ama.
Camı kırmak değil de uçuyor ya bizim kuş. Hani o böyle hani orada o sıra açmaya çalışsa falan.
Ya da balkon vardır. Bir balkona sabitler uçar girer.
Aynen ya da balkondan açık bir camdan girip.
İkinci kata çıkabilirsiniz. İpi bağlasa. Tırmalarak çıkabilirsiniz ikinci kattan biri.
2'den 1'e.
Aa evet evet tamam Bali'ye ipi verelim abi aşağı doğru sarkıtsın biz tırmanalım o sıra.
<chuckles>
Ama önce ben çıkayım. Bali Pırrrr go.
<chuckles>
<laughs> Aa, ya şu anda çok fazla persuasion zar attırmak istiyorum da çok uzayacak muhabbet. Gundi Cup izlemeye gidiyoruz deyip uçuyor.
<unintelligible>
Halat alıyor yandan, tamam mı? Halatı bağlıyor, atıyor. Yukarıdan aşağı doğru bir şeyler bağırıyor abi.
Hı hı.
Tarkan beni dinle.
Evet.
Goraz ayıp ediyorsun. Meczup. Beline beline.
Tamam tamam. Şşş,
<chuckles> Şey diyorum.
Islık.
şşş, tamam tamam.
Anlıyorum.
Tamam bağırma lan.